İyi akşamlar arkadaşlar. 6 Aralık 2020 Pazar Elazığ altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Elazığ tahminlerim herkese açık olacaktır. Gene İstanbul ve Adana tahminlerim kanalımıza katılıp üye olan üyelerimize özel olacaktır. Elazığ tahminlerim şu şekilde. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağı 4-7 yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 7 numara Ekoda'yı kazanabilir. Alternatif tekimizdir. Farklı bir kurguda veya bahislerde 7 numara Ekoda'yı mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Daha sonra 6, 2, 8, 11 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 1, 5, 4, 9, 10'u ilave edebilir. İkinci ayak 3 numara Pamela son yarışında tekimdi. Geç başlamasına rağmen müthiş bir sprintle maalesef yetiştiremedi. 10 numara Hürgüneş ekonomik oyunlar için yeterli 3-10. Daha da geniş oynayanlar 6, 5, 1, 11, 4'ü ilave edebilir. Üçüncü ayakta 5 numara Dikme Ağası alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar 5 numara Dikme Ağası'nı tek bırakabilir. Veya bahislerde mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Daha sonra 4, 3, 2, 1, 8 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7, 6, 9'u ilave edebilir. Dördüncü ayakta 3 numara My Dear Azra ekürüsüyle beraber çok şanslı. Ekürler ikili bile bitirebilir. 3 ile 4 Let It Ride'la. Dördüncü ayakta 3 ve 4 ekürler tekimizdir. Beşinci ayak 2 numara Komet, 4 numara Bindal'ın Gülü bu iki atın dışına çok zor çıkar. Yani bu iki atın dışına çıkmaz. 2-4'ün dışına çıkmaz 5. ayak. Son ayak 9 numara Alay Bey, 7 numara Stromros, bu iki at yeterli.
Yani altılının kaderini son ayağa bıraktık diyebilirim. Son ayakta 9 veya 7'den biri gelirse biz bu oyunu buluruz. Yalnız son ayak karışık. Tuttuğunuz atlar varsa ilave etmenizi tavsiye ederim. Elazığ tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.